Herkese merhaba dostlar. Bugün Kog Adam'la birlikte uzaylı olup dükkanımızı işlettiğimiz oyunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Şimdi şuradan yine temizliklerle başlayalım biz.
Ben şu depoları doldurmuşsun herhalde. Şunları atalım.
Pırıl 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 pırıl.
Aynen.
Şurada geçen bir tane müşteri sıçmış, onu temizledim.
<laughs> Ben temizledim onu ya.
Hijyenik olsun ya.
Buradaymış, tamam.
Adam osura osura sıçtı tuvalette anasını satayım.
<laughs> Harbi o neydi öyle ya?
Bu tavana falan da sıçmıştır o.
O çok fenasal bir şeydi. Tavanda var var vardır vardır ya, sen kontrol et.
Sen başlattın mı? Açtım ben dükkanı.
Tamam.
Buyurun efendim. Her çok bırakmış piçler ya.
Şöyle fırlatalım. Fırlatamadık. Şöyle fırlatalım. Tamam.
Fırlatma nasıl yapıyorsun lan? Eyle değil mi?
E'ye basılı tutuyorum ben.
Oo çok iyiymiş lan bu.
<laughs> Daha yeni mi öğreneyim? Aa, ekran kaymış. Tamam, düzelttim. Oo, ne veriyor? doksan üç Supreme veriyor. Hemen veriyorum beyefendi. Ya da hanımefendi, artık neyse kimse.
Ya atamadım onu.
Şöyle vereyim. Birazcık fazla gitti ama yani ona göre paramızı alacağız beyefendi. Görüşürüz.
Efendim buyurun buyurun buyurun.
Şöyle.
Ablacığım.
Ben bir yükseltmeler vardı.
Temizle nasıl yapıyorsun?
Yükseltmeleri yapayım ben.
Ben yükseltmeleri sen hallet ya biraz.
Ş- Aa, hiç uzaylı yok. Ne işe yarıyor ki bu? Başka bir şey var.
Hoş geldin ablam.
Geliştirme. Ha, parayla geliştiriyormuşuz.
yüz elli bin liralık vardı bir tane.
Kanka meşrubatları açtım. Birazcık paramız gitti ama.
Meşrubat açtın da. Yeni
Ürünü- Ürünümüz bol ya.
meşrubat sipariş verebiliyor musun?
Evet. Ama paramız yok.
Biraz biriksin para ya, sonra yaparız.
seksen lira hemen veriyorum efendim. Hemen şu şekilde vereyim.
Sen bir iki pompalı şurada da para biriksin.
Ben pom pompalıyorum ya. Pompalıyorum, sıkıntı yok. Pom pompaladım beyefendi.
İyi pompalıyorsun.
Şöyle gön postalayayım size. Ay, göndereyim size. Ya Koga'dan burayı bok götürüyor. Şurayı bizi temizle. Ya kasayı bekletmeyelim lütfen ya.
<laughs>
Kasa, kasadaki şahısları bekletiyorsunuz. Ayıp. Yere sıçmışlar.
Ablam bize biraz fazla para verelim ya.
Şöyle. Fazla para verelim diyor. Sanki çok parası var. Allah, araba çarptı.
Siktir sana para yok.
seksen yedi lira.
Ben gözüm ucuna kestirdim.
seksen yedi lira. Şöyle.
Nasıl böyle oldu mu?
Siktir git.
Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun. Of.
Bak bu gene sıçtı buraya ya.
Aman dikkat.
Allah Allah. Ge- gelen giden dükkanda sirkeliyorsun. Git arabanda sirkele kardeşim ya.
Sana, sana bir kıyak geçeceğim. Sana bir kıyak geçeceğim.
Allah Allah.
Sana çok güzel bir kıyak geçeceğim.
Şöyle tık tık.
Hadi. Bu kıyamet unutma sakın. Yol al.
Allah. seksen dokuz plus. Hemen geliyorum efendim. seksen dokuz. Kimse dizel almıyor ha.
Ya otuz dokuz lira para üstüne ya.
Kimse <laughs> dizel almıyor ha.
Kanka otuz dokuz lira para üstü diyor adam.
Tam verdiğine göre kardeşim ya. Allah Allah. Buyurun beyefendi, gönderdim. Postaladık size bugün.
Siktir daha gelmesin ya. Dükkanda görmeyeceğim bir daha sana.
Ya Kog adam, kasaya daha hızlı bakar mısınız lütfen ya? Çok bekletiyorsunuz adam sana.
Kasada adam yok. Biraz hijyenik.
Birazcık alışveriş yaptım Kog Bey. Geldi kargolarımız.
Oy.
Şu şekilde yerleştirelim lütfen Kog Bey. Raf yetmeyecek sanki Kog Bey. <laughs> Kog adam.
<laughs> Raf alalım mı?
Kog adam sanki raf almamız gerek ama paramız çok yok gibi Kog adam, ne diyorsunuz?
Biraz satış yapayım ben şurada ya.
Ben şu kutuları falan temizleyeyim, bunlar çok kalabalık oldu ya.
Müşteriler beklemesin.
Beklesin kıymış. <laughs>
<laughs>
Müşteri her zaman haklı. Lan!
Ne oldu lan?
Şş, bak.
<laughs> Buluyor mu?
Evet evet.
Bunu bana söylemeyecektin ya.
<laughs> Çok iyi.
Bunu bana göstermeyecektin Efe.
<laughs> Kog adam. Müşterilerimizin kafasına karton kutu atmayınız lütfen.
Dükkanı
Şişe atınca falan da oluyor bu arada.
şey atınca da oluyor abi. Az önce bir kolsuzluk oldu ya.
<laughs>
Uy uçtu mu?
Tutturur muyum? Of. doksan üç. Oo.
么么哒，喂喂喂，么么哒，喂喂。
Ben onun kafasına fırlatırım buradan.
<laughs> Biraz fazla versem. Şu on dolarlık versem on dolar mı verecek tam? on dolarlık mesela kırk elli üç olması gerekiyor.
O dursun burada ya.
elli bir yok. Tam vermiyor.
Buyurun efendim.
Ee, seksen dokuz doksan üç sipariş verir misiniz efendim sen? seksen dokuz doksan üç.
<coughs> Evet.
Siktir git. Ya o tıraş amına koyayım.
<laughs>
Buyurun efendim, buyurun buyurun buyurun.
Hemen fullüyorum beyefendi. seksen dokuz bitti sayılır.
Sen de olmuyor.
seksen dokuz veriyorum lütfen. Ya bir tane de olmuyor arkadaş.
<laughs>
<laughs> Ya adamı ne atıyorsun aşağı? Tamam, kasa bende artık ya, sen yapamam kasa işini.
Hadi geç.
Birazcık pompala.
Buyurun efendim.
Buyurun hanımefendi, buyurun hanımefendi, buyurun. Şöyle hemen parayı alayım beyefendi. Kaç para istiyor hanımefendi?
Pompalayacak araba yok ya.
Gönderelim hanımefendi. Gidin hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Şöyle alayım hanımefendi.
Ben sen şöyle.
Para üstü altı dolar hanımefendi. Hemen veriyorum hanımefendi. Biraz fazla verdim hanımefendi.
Raf sipariş verebiliriz aslında.
<laughs> Hanımefendi paran varsa ver.
Dükkan.
Öyle alayım.
Geliştirme yapabiliriz. Meşrubat, kutu içecekler, konserve yiyecek.
Bir, bir, iki, tamam.
Aa bak dükkan genişletme de var. dört yüz
Şimdiki dükkan sanki hiç yetmiyor da dükkanı genişlet.
bir geliştirme yaptım lan.
Şöyle alayım beyefendi.
Gelişmelerde ben bir şey yaptım ama
Bir göndereyim beyefendi.
bu gelişme bu sürümde mevcut değil diyor.
Merhaba hanımefendi. Şu şekilde alayım.
Ben pompalamaya devam.
Tamamdır hanımefendi. Sizi gönderelim şu şekilde.
En son sen seksen yedi. Geliyor abi.
Oo abla ne yaptın ya? Ablam ne yaptın ya? Vallahi yaktın bizi ablam ya.
Ne yaptı ki?
Ya sıçtı dükkan içine sıçtı ya. Tam
Alsaydım tane kafasına karton.
tam <laughs> ortasına sıçtı ya. Şöyle şöyle anam.
Ben de karton tutuyorum eğer bir şey olursa diye.
He?
Ben de karton tutuyorum.
Oo hocam otuz altı sent para üstü nedir ya? Hadi bir dolar da bende kalsın hadi.
Lan mı?
Kalmıyormuş. otuz altı dolar para üstü.
En son dizel.
Kardeşim bir şiir patlatalım mı?
Gel abim.
<laughs> Marketimize özel.
Haydi patlat bekliyorum.
Önceki bölümde patlatmayı unutmuşuz. Bölümde patlatalım madem. <laughs> Şöyle şuraya dükkanı temizleyeyim iki dakika.
Para niye gelmiyor?
Gelir gelir.
Acaba buradaki dükkanlar ne boka yarıyor? Burada iki tane şey var ya, genişletme mi acaba?
Ha ha, genişletme genişletme. <laughs>
Baksana burada kapı var.
Kog adam tüm çöplerinizi buraya atmışsınız ya. Alamıyorum. Bunları artık buranın. Lan <laughs> abla bayılmışsın abla.
Burası.
Ya bizim dükkan olduğu için olabilir ya. Bizim dükkan olmasaydı bok kokmazdı ama.
Sen buradasın.
Kog adam ben bir tane raf mı çeksem ya?
Aa, bekle bekle, yakıt bitti.
Kog adam bir tane raf daha aldım. Kog adam. Ko- Kola adam.
Ben de şey çekiyorum, yakıt çekiyorum biraz.
Bunu nasıl nasıl koyuyoruz lan bunu? Fiyat
Biraz paranın ağzına sıçmış olabilirim.
yerleştir, döndür. Ha. Fiyat nasıl çok pahalı. Aa oğlum parayı ne yaptın?
Para bilmiyorum ben.
Ya şerefsiz raf alacak.
Satıyor mu lan? Yakıtımı ne yaptın? Ha, buradaymış.
<laughs> Dolandırıldım lan.
Ben de hemen sana basıyorum kardeşim.
Çöpün içinde boğulursun umarım orada ya.
Sen de gidebilirsin.
Şöyle alayım hanımefendi. Buyurun hanımefendi. Ya ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Buyurun gri atletli pantolon
Buyurun efendim, buyurun buyurun buyurun.
giyen beyefendi, ne oluyor?
Müşteri yok ya.
Aa zam gelmiş, zam gelmiş diye bir duyum aldım. Allah Allah ya.
Bir dakika ses kapatıyorum. Telefon çalıyor.
Ay fiyatlara bayağı bir zam gelmiş ya. Allah Allah. Bu fiyatlar zamlan ne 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 olacak bu fiyatların bu zamlı hali ya, Allah Allah. Şöyle üç dolar hemen veriyorum beyefendi. Allah bir tane. İşte tamamdır. Şöyle hemen Buyurun hanımefendi. Biraz bir bok götürüyor olabilir burayı. Şöyle hemen silelim. Tamamdır. Şöyle alalım. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hemen uğurlayalım. Şöyle hemen gönderelim beyefendi. İyi günler beyefendi.
Geldim kanka.
Hoş geldin. Kog adam.
Hemen sana bir dizel basayım ben ya.
Sen ona bir dizel bas. Bu arada zamlandı bu arada fiyatlar ya. Öyle bir duyum aldım.
Fiyatlara ne oldu öyle?
Fiyatlar bayağı zamlanmış ya. Yani dizel dizel bir dolarken yüz elli dolar <laughs> olmuş diye bir duyum aldım.
Efendim gidebilirsiniz.
Evet evet öyle bir duyum aldım ya. Öyle bir zam olmuş.
Ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim.
Lan.
Aa bekle. Çöpleri buraya atacağım.
Biz bu çöpleri buraya atarak araştırma mı yapıyorduk?
Araştırma yapıyoruz.
He deseniz biz onu <laughs> şimdi öğren- ikinci bölümden öğrendim ben.
Biz onu şimdi öğrendik. Lan basket.
Bu arada artık kas, kasacılık falan daha kolay. Fiyatlar hep küsuratlıydı. Hepsini düz çektim.
Kütürat yok mu artık?
Yok. Buyurun beyefendi, buyurun beyefendi.
Şöyle bir bok temizleme işlemi.
Şöyle alayım beyefendi. İyi günler beyefendi. Aa beş dolar parası. Tamam beyefendi, buyurun beyefendi. İyi günler beyefendi. <laughs>
Şuraya bir gelsen burada bir şeyler oluyor.
Ne oluyor? Ne oldu? Nereye gittin lan?
Dışarıdayım.
Abo hocam tuvalete sıçmışlar. <laughs> Tamam temizlendi.
Kesin bu ibne sıçtı amına.
<laughs> Bizim şey satmıyor ya.
Gel yine bitirelim.
Ben bitireyim. Nereden bitiriyorum? Dur bekle, şu kolayı satmıyor. Şunun fiyatını biraz düşürelim ya. on üç desem. Tamam on üç olsun.
Kanka gel içeri. Acil içeri gel.
İçerideyim zaten.
Sen ne yapıyorsun ya? Tuvalete bir gelir misin?
Tuvalete mi geleyim?
Of. Foşur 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 sıçıyor. Foşur foşur.
Abo oğlum sen görünmüyorsun bende.
Bak buradayım. Arkana bak.
Ya <laughs> ya.
Buradan gözüküyor.
Allah Allah. Tamam dükkanı kapatalım.
İşte bu aranızda birisi az önce her yere bulamaçladı. Bu uzaylılar başına sıkıcı gelen. Neymiş lan?
Kanka yere kustun ya.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
He, uyanık.
Ha? Kimse görmeden.
Kustun mu lan?
Abo. <laughs>
Of sen de iki kilo bıraktığın gibi.
Avo fena sıçıyor abimiz. Yeri sildim mi? Aferin. Hadi dükkanı kapatalım.
Biri bitirdim.
Her neyse dostlar, bugünkü bölümümüzden de bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.